Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde to have fiilimizden bahsedeceğiz arkadaşlar. To have fiilimiz sahip olmak anlamına gelen fiilimiz arkadaşlar İngilizce'de. İngilizce'de biz sahip olduğumuz veya sahip olmadığımız şeylerden bahsederken veya birine sahip olup olmadığını sorarken arkadaşlar to have fiilimizi kullanıyoruz arkadaşlar diyelim ve dersimize başlayalım. To have kelime anlamı sahip olmak demek arkadaşlar. İngilizce'de to have fiili asıl fiil olarak kullanıldığı zaman, yani özneden sonra sahip olmak anlamına gelir. Örneğin I have dediğimizde arkadaşlar benim var deriz. Yani ben sahibim dediğimiz anlamına gelir. Ya da you have dediğinizde senin var anlamına gelir ve karşınızdaki kişiye sahip olduğu bir şeyden bahsettiğiniz zaman you have diye cümleye başlarsınız arkadaşlar. Üçüncü tekil şahıslarda, yani he, she ve it'te have fiilimiz has şekline dönüşür. Sadece he, she, it'te arkadaşlar have fiilimizin olumlu cümle halinde has şekline dönüştüğünü unutmayalım arkadaşlar. O da nasıl oluyormuş hemen bakalım. He has, onun var. She has, onun var. Bu sefer kadınlar için. It has, onun var. Bu sefer de hayvanlar için kullandığımız üçüncü tekil şahsımız arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar to have fiilinin çoğul şahıslarda ve olumsuz cümlede kullanımına bakalım isterseniz. To have fiilinin çoğul şahıslarda kullanımı yine have şeklindedir arkadaşlar. Neydi bizim ayrıcalıklı olan kısmımız? Üçüncü tekil şahıslar. He, she, it'te sadece has, diğer bütün şahıslarda have kullanacağız arkadaşlar sahiplik belirtmek için. Bakalım şimdi çoğullarımızda, çoğul şahıslarımızda we have derken bizim var. You have dediğinizde sizin var. They have dediğimizde onların var. Yani onlar sahipler demiş oluyoruz arkadaşlar. Olumsuz yaparken de do yardımcı fiilinden yararlanacağız arkadaşlar. Ve not olumsuzluk ekiyle beraber cümlemizi olumsuz bir cümle haline getireceğiz. Yine burada bakın üçüncü tekil şahıslarda ise does not eki kullanılır. Nasıl ki olumluda have, has oluyorsa üçüncü tekil şahıslarda, olumsuzda da arkadaşlar do not, does not haline geliyor. He, she, it'te does not kullanacağız arkadaşlar. Olumsuz cümlede to have fiili ile arkadaşlar. Şimdi bakalım.
I do not have, yani benim yok demek. Ben sahip değilim demek. Do not veya I don't have dediğinizde arkadaşlar benim yok diyorsunuz. Karşınızdaki kişi sizin sahip olmadığınızı anlıyor buradan, bu cümleden. Burada görmüş olduğunuz gibi do yardımcı fiilimiz özneden sonra ve not olumsuzluk ekimiz gelerek to have fiilimizi olumsuz cümle haline getiriyor arkadaşlar. You don't have ya da you do not have de diyebilirsiniz. Senin yok demek. Bu sefer karşımızdaki kişiye sahip olmadığı bir şeyden bahsederken bu cümleyi kullanıyoruz. You don't have demek daha yalın ve daha anlaşılır arkadaşlar. O yüzden don't veya doesn't deyin. Şimdi diğer örneğimize bakalım. He doesn't have. Onun yok. Görmüş olduğunuz gibi does not eki kullanılmış üçüncü tekil şahsımızda. He doesn't have ve burada görmüş olduğunuz gibi normalde olumluda ne kullanıyorduk? He üçüncü tekil şahsımızda has ama olumsuzda arkadaşlar yine üçüncü tekil şahıs da olsa have fiilimizi kullanacağız diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar to have fiilinin soru ve olumsuz soru şekline bakalım. Soru şeklini yaparken de to have fiilinin do yardımcı fiilinden yararlanacağız arkadaşlar. Nasıl yararlanacağız? Do yardımcı fiilimiz her soru kalıbında olduğu gibi öznemizin başına gelecek. Haydi örneğimize bakalım. Do I have, benim var mı? Ben sahip miyim? Diye sorduğumuz to have fiilimizle yaptığımız soru cümlemiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tek yapmamız gereken do yardımcı fiilimizi öznenin önüne alıp cümlemizi yazmak. Do I have, benim var mı? Diğer örneğimize bakalım. Do you have, senin var mı? Yine görmüş olduğunuz gibi öznemizden önce do yardımcı fiilimizi yazıyoruz arkadaşlar ve cümlemiz to have fiilinin soru cümlesi haline gelmiş oluyor. Does he have, onun var mı? Dediğimizde yine burada üçüncü tekil şahsımızdan önce arkadaşlar bu sefer does yardımcı fiilini kullanarak to have fiilinde soru cümlesi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Do we have, bizim var mı dediğimizde de yine arkadaşlar öznemizden önce bu sefer do yardımcı fiilini kullanarak cümlemizi bir soru cümlesi haline getirdik arkadaşlar. Olumsuz soru şekli ise şöyle olur. Don't I have, benim yok mu? Ben sahip değil miyim? Nasıl oluyormuş arkadaşlar? Yine Do yardımcı fiilimiz özneden sonra geliyor. Olumsuz olduğu için arkadaşlar do yardımcı fiilimizden sonra not eki de geliyor ve don't diye yazıyoruz. Don't I have? Benim yok mu? Ben sahip değil miyim anlamına gelen olumsuz soru şeklimiz arkadaşlar. Bu da to have fiiliyle yaptığımız. Don't you have? Senin yok mu? Burada da yine do not görmüş olduğunuz gibi don't ekimiz özneden önce gelerek cümlemizi olumsuz soru şekli haline getirmiş oldu arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Doesn't he have? Onun yok mu? Görmüş olduğunuz gibi bu sefer üçüncü tekil şahsımızdan sonra arkadaşlar does ve not ekini birleştirerek doesn't yardımcı fiilini kullanarak öznemizin başına alarak cümlemizi olumsuz soru cümlesi haline getirdik arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar to have fiiliyle öğrendiğimiz karışık cümle örneklerine bakıp konuyu daha iyi pekiştirmeye çalışalım. Birinci örneğimiz I have a pencil. Benim bir kurşun kalemim var. Görmüş olduğunuz gibi öznemizden sonra I öznemizden sonra have to have fiilimiz gelerek cümlemizi bir sahiplik cümlesi haline getirmiş. Ayşe has a cat. Ayşe'nin bir kedisi var. Burada da yine Ayşe bilmiş olduğunuz gibi üçüncü tekil şahsımız she ve she'den sonra has to have fiili gelerek arkadaşlar cümlemizi bir to have fiili olum, olumlu cümlesi haline getirmiş oldu. Ali doesn't have a car. Ali'nin bir arabası yok. Burada da yine üçüncü tekil şahıslarımızdan he bu sefer olumsuz hali. Neydi olumsuz hali? Does ve not ekiydi arkadaşlar. Ve ondan sonra to have fiilinin saf halini yazarak cümlemizi olumsuz cümle haline getirdik. Ali'nin bir arabası yok. Şimdi soru haline bakalım. Do you have a bicycle? Senin bir bisikletin var mı? Görmüş olduğunuz gibi öznemizden önce do yardımcı fiilimiz gelerek cümlemizi soru cümlesi haline getirdi. Şimdi cevabımıza bakalım. Yes, I have a bicycle. Evet, benim bir bisikletim var. Bu da olumlu cevabı arkadaşlar. Burada yine öznemiz sen diye sorulduğu için ben diye cevap veriyoruz ve I öznemizden sonra gelen have to have fiiliyle beraber cümlemiz olumlu yanıtını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fotoğrafımızda A Portrait of Merve. Merve'nin portresi. Yanda temsili bir resim var. Merve'ye ait. Biz burada Merve'nin yüz hatlarında yüz bölümlerini şimdi tanımaya çalışalım arkadaşlar. Görselimiz tamamen görsel zekaya yönelik temsili bir resim arkadaşlar.
Şimdi bakalım bakalım. Hair, saç, eye, göz, nose, burun, ear, kulak, teeth, dişler, skin, deri, eyebrow, kaş, mouth, ağız demekmiş arkadaşlar. Yani Merve'nin burada biz bu kenarda yazdıklarımız Merve'nin yüzünde bulunan yüz hatları ve duyu organları arkadaşlar. Tekrar bakalım. Hair, saç, eye, göz, nose, burun, ear, kulak, teeth, dişler, skin, deri, eyebrow, kaş, mouth, ağız demekmiş arkadaşlar. Ve Merve'nin biz burada yüzünde sahip olduğu duyu organlarını ve yüz hatlarını tanımış olduk arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar Merve ile alakalı to have cümleleri kuralım bakalım. This is Merve's face. Bu Merve'nin yüzüdür. Burada arkadaşlar sahiplik ekimiz görmüş, görmüş olduğunuz gibi özneden sonra apostrof s ekimizle beraber biz bu yüzün Merve'ye ait olduğunu anlıyoruz. Bu Merve'nin yüzüdür. She has fair hair. Onun açık renk saçları vardır. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Merve'nin açık renkli saçlarından bahsedilmiş bu cümlede. Merve derken she üçüncü tekil şahsımız ve sahip olmak anlamına gelen she ile beraber kullanılan has, to have fiilimizle beraber biz Merve'nin açık renkli saçlara sahip olduğunu anlıyoruz. Her mouth is small. Onun ağzı küçüktür. Burada Merve'nin ağız şeklinden bahsedilmiş. She has regular white teeth. Burada onun düzgün beyaz dişleri vardır demiş arkadaşlar. Merve'nin düzgün ve beyaz dişlere sahip olduğunu görmüş olduğunuz gibi has, to have fiiliyle belirtmiş oluyor bu cümlemizde. Her eyes are black. She has a small straight nose. Onun gözleri siyahtır. Küçük düz bir burnu vardır. Burada da arkadaşlar Merve'nin gözlerinin siyah, siyah olduğundan ve küçük düz bir buruna sahip olduğundan has görmüş olduğunuz gibi to have fiilimizde bahsedildiğini anlıyoruz diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi de geçmiş zamanda to have kullanımına bakalım arkadaşlar. Geçmiş zamanda to have fiilimiz had halini alır. Örneğin Ayşe had a cat two years ago. İki sene önce Ayşe'nin bir kedisi vardı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ayşe burada üçüncü tekil şahsımız olan she normalde ne geliyordu? Has geliyordu ama geçmiş zamanda ne geliyormuş, ne geliyormuş arkadaşlar? Had. To have fiilimiz geliyormuş arkadaşlar. To have fiilimiz past hali had'miş yani arkadaşlar.
Olumsuz halini yaparken ise do yardımcı fiilinin past hali olan did ve olumsuzluk eki olan not ekini kullanırız. Yani did ve not ekini kullanacağız. Neydi? Olumsuz halinde kullandığımız do ve not'tı. Bu sefer did ve not kullanacağız arkadaşlar. Did biliyorsunuz do yardımcı fiilimizin past hali did'ti arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Ali didn't have a car last year. Geçen sene Ali'nin bir arabası yoktu. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer he üçüncü tekil şahsımız. Olumsuzluk ekimiz geçmiş zaman olduğunu belirtmemiz için burada çünkü last year zaman zarfımız var. Do kullanamayız burada. Did ve not yardımcı fiilini yazdık. Ali didn't ve ondan sonra sahiplik ekimiz have. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar olumsuzda kesinlikle had kullanmıyoruz. Yine have kullanıyoruz zaten. Çünkü geçmiş zaman olduğunu belirten did not yardımcı fiilimiz burada mevcut. Ali didn't have a car last year. Geçen sene Ali'nin bir arabası yoktur dediğimizde de geçmiş zamanda olumsuz bir cümle kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi de arkadaşlar to have fiili ile soru cümlesi yapmayı öğrenelim. To have fiili ile geçmiş zamanda soru cümlesi yaparken did yardımcı fiilimiz cümlenin başına geliyor. Nasıl ki olumlu da do geliyordu arkadaşlar. Geçmiş zamanda da soru cümlesi yaparken did yardımcı fiilimiz cümlenin başına gelecek arkadaşlar. Örneğin Did you have a blue dress last year? Görmüş olduğunuz gibi did yardımcı fiilimiz öznemizden önce geldi. Burada da geçmiş zamana ait zaman zarfımız last. Geçen sene senin mavi bir elbisen var mıydı diye sorduğumuzda arkadaşlar geçmiş zamanda to have fiiliyle soru cümlesi yapmış oluyoruz. Şimdi cevabımıza bakalım. No, I didn't have a blue dress last year. Hayır, geçen sene benim mavi bir elbisem yoktu. Görmüş olduğunuz gibi yine geçmiş zamanda da olsa olumsuz bir cevap verdiğimiz için arkadaşlar I öznemizden sonra did ve not yardımcı fiilimiz geliyor. Ondan sonra da sahiplik ekimiz have gelerek cümlemizi soru cümlesinin ama olumsuz hali yanıtını almış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada notumuz var. To have fiilinin olumsuz şeklinde did yardımcı fiilinden sonra not olumsuzluk eki gelir. Aynı burada olduğu gibi arkadaşlar. Did'den sonra not eki gelerek geçmiş zamanda olumsuz cümle yapmış oluruz arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar öğrendiğimiz to have fiiliyle geçmiş zamanda karışık cümleleri yapalım ve daha iyi öğrenelim. İlk örneğimize bakalım.
Did Ayşe go to a dentist yesterday? Ayşe dün dişçiye gitti mi? Görmüş olduğunuz gibi did yardımcı fiilimiz öznemizden önce gelerek geçmiş zamanda soru cümlesi yapmış oluyoruz. No. Şimdi cevabını veriyoruz bu cümlenin. No, she didn't go to a dentist yesterday. Hayır, dün o bir dişçiye gitmedi. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer Ayşe demedik, she dedik. Üçüncü tekil şahsımızı kullandık ve olumsuzluk ekimiz neydi? Did ve not, didn't go to a dentist yesterday dediğimizde de karışık to have fiiliyle olumsuz cümlemizi yapmış olduk arkadaşlar. When I was a young, I had round cheeks. Ben gençken yuvarlak şişman yanaklarım vardı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine bir geçmiş zaman cümlemiz. When I was a young, ben gençken I had, görmüş olduğunuz gibi ben sahibim. Olumlu bir cümle olduğu için arkadaşlar neydi? To have fiilimizin geçmiş zaman hali had'di arkadaşlar. Ve burada biz anlıyoruz ki geçmiş zamanda onun tombul yuvarlak yanakları varmış. Şimdi son örneğimize bakalım. I had many books when I was a student. Öğrenciyken benim birçok kitabım vardı. Yine burada had gördüğünüz gibi arkadaşlar to have fiilimizin past hali kullanılmış ve biz bu cümleden şunu anlıyoruz. Geçmişte öğrenciyken bizim çok kitabımız varmış diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi de son olarak arkadaşlar okuma metnimize bakarak dersimizi bitirelim. Okuma metnimizin adı What is Mary doing? Mary ne yapıyor? Şimdi bakalım bakalım Mary ne yapıyormuş? The dentist looks at her teeth. Dişçi onun dişlerine bakar. Görmüş olduğunuz gibi temsili bir görselimiz ama dişçi Mary'nin dişlerine bakıyor arkadaşlar. Her mouth is open. Onun ağzı açıktır. Görmüş olduğunuz gibi Mary'nin ağzı açık bir şekilde. Dişçinin kontrol etmesi kolaylaşması açısından. He sees a hole in one of her teeth. O onun dişlerinden birinde bir çürük gördü. Yani dişçi Mary'nin dişlerinden birinde bir çürük gördü arkadaşlar. Bu okuma metnini de arkadaşlar videonun sonuna koymamın sebebi İngilizcenizin, okumanızın daha gelişmesi ve bunu kendiniz de tekrar okuyarak arkadaşlar İngilizcenizi ve telaffuz yeteneğinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde to have fiilinin kullanımını olumlu, olumsuz, soru ve geçmiş zamanda kullanım hallerini öğrendik arkadaşlar. Siz de Öğrendiğiniz bilgileri arkadaşlar notlar alarak aile bireylerinizle pratikler yaparak daha iyi anlarsınız umarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.